İnsanoğlu ulaşımının büyük bir kısmını hala fosil yakıtlar sayesinde sağlıyor olsa da uzun zamandır farklı enerji çözümleri arıyor. Elektrikli otomobillerin yeni bir buluş olduğu düşünülebilir. Ancak bilim insanları on dokuzuncu yüzyılın ortalarından beri bu konu üzerinde çalışıyorlar. Elektrikli otomobilin gerçek mucidi bugün hala bilinmezken kayıtlar bin sekiz yüz yirmi sekiz yılına kadar uzanıyor. Macar mucit Anyos Jedlik o tarihte küçük bir model arabayı çalıştırmak için bir elektrik motoru geliştirmişti. Yolcu taşıyabilecek türde bir elektrikli otomobilin icadının ise bin sekiz yüz otuz iki ile bin sekiz yüz otuz dokuz yılları arasında gerçekleştiği düşünülüyor. Elektrikli otomobillerin dünü, bugünü ve yarını hakkında bilmen gereken her şey bu videoda. Bu sorunun cevabı için yüz yıl kadar geriye gitmemiz gerekiyor. Cleveland, Ohio'da bulunan B K Motor Vehicle Company bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz on altı yılları arasında en iyi elektrikli otomobillerden bazılarını üretti. İlk B K otomobilleri sekiz yüz elli dolardan satışa sunulmuştu ve bunlardan biri Thomas Edison'a satılmıştı. Edison daha sonra bazı B K araçlarında kullanılan nikel demir pilleri tasarladı. Bu piller son derece uzun ömürlüydü. B K dışında Ferdinand Porsche ve William Anderson gibi isimler de elektrikli araçlar konusunda çalışmalar yapmışlardı. Elektrikli otomobiller çamaşır makinesinde bulunan motorlarla aynı prensipleri paylaşan elektrikli motorlarla çalışır ve bu motorların akaryakıtlı otomobillerden alışık olduğumuz içten yanmalı motorlara göre başlıca üç avantajı var. Bunlar verimlilik, aşınmama, çift yönlü çalışabilmeleri. İçten yanmalı motorların en verimlisi dahi yanma, hareketli parçalar, aktarma organları sonucu harcadığı enerjinin sadece yüzde otuz ila otuz beşini harekete çevirebilir. Fakat elektrikli motorlarda bu oran yüzde doksan. Diğer motorlarda kalan enerji, ısı, titreşim ve ses olarak açığa salınırken elektrikli motorlar verimli olmaları sebebiyle fazla ses ya da ısı üretmezler. Modern elektrikli otomobiller lityum iyon pillerden oluşan bataryalar ile çalışır. Birçok otomobil üreticisi ilk dört sene için yüzde yetmişe kadar kapasite garantisi sağlasa da kapasitesi yüzde seksen beşin altına inmiş elektrikli otomobil sayısı azdır. Örneğin bir yılda yüz kırk bin kilometre yapan ve ticari görevinden dolayı zor koşullarda kullanılan İstanbul Tesla taksilerin batarya kaybı yüzde sekiz civarında. Dünyada incelenen örneklerde de son kullanıcıların iki yüz kilometreye kadar en fazla yüzde on ila on iki kayıp yaşadıkları gözlemlenmekte. Batarya ömürlerinin batarya üreticilerinin kapsamlı çalışmaları sonucu otomobilden daha uzun olması öngörülmekte. Enerji olarak hesaplandığında bir litre benzin yaklaşık on kilowatt enerji eşleniğine sahip. Ortalama bir elektrikli aracın yüz kilometrede on sekiz kilowatt enerji ürettiği düşünüldüğünde bu bir virgül seksen bir yüz kilometreye denk gelmekte. Fiyat olarak ise elektriğin enerji olarak akaryakıttan daha uygun fiyatta olmasından kaynaklı olarak yakıtta yaklaşık altıda bir maliyet avantajı bulunuyor. Elektrikli otomobiller üzerinde bulunan donanım sayesinde iki yüz yirmi watt ev prizinden dört yüz watt trifaze sanayi prizine kadar elektrik olan her yerden doğru ekipman ile şarj olabilir. Yollar üzerinde ya da vakit geçirilen yerlerde bulunan şarj istasyonlarının kullanımı ise son kullanıcı için daha kolay ve bu istasyonlar evlere dahi kurulabilir. Özellikle uzun yol için kurulan hızlı şarj istasyonları otuz dakika gibi kısa bir sürede yüzde seksene kadar şarj imkanı sağlamakta. Normal hızlı şarj istasyonlarında bu süre iki saat ile dört saat arası değişkenlik gösterir. Standart bir ev prizinden şarj etmek ise bir gece ya da daha uzun sürebilir. Bugün piyasada satılan elektrikli otomobillerin tek şarj ile gidebildikleri menzil, marka veya modele göre yüz elli kilometre ile altı yüz kilometre arasında değişkenlik göstermekte. Ortalama bir aracın günde otuz kilometre kullanıldığı düşünüldüğünde tüm elektrikli otomobiller günlük ortalama kullanım ihtiyacını fazlasıyla karşılamakta. Sonuç olarak şehirler arasında tren hatları gibi sağlanacak şeritler elektrikli araçlara ayrılabilir. Otomobiller bu yol üzerinde ve batarya kullanmadan kilometrelerce yol kat edebilir. Üstelik piller de zamanla küçülüyor ve kapasiteler artıyor. Tüm bu gelişmeler sağlandığında ve devletlerin teşvikiyle beraber elektrikli araçlar herkes için tercih edilebilir olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de elektrikli otomobiller hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.